Ardahan'daki turumuza Göle Belediyesi'ni ziyaret ederek devam ediyoruz. Yanımızda Göle Belediye Başkanı Sayın İlhan Gültekin Beyefendi var. İlhan Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İlhan Gültekin, bin dokuz yüz altmış altı doğumluyum. Göle'de ticaretle uğraşıyordum. Üç dönem ilçe başkanlığı yaptım. Daha sonra Rabbim nasip etti. Seçildik. İlçemize, ülkemize hizmet etme arzusundayız.
İlhan Bey, bizlere Göle ilçesini anlatır mısınız?
Göle, Türkiye iki binli rakımlarda Türkiye'nin en yüksek rakım olarak e, coğrafyasında bulunmaktayız. Türkiye'nin ayrıca e, en soğuk ilçesi. Biz eksi kırk sekizleri falan gören bir ilçeyiz. Fakat e, soğuğun insanları çok korkutmaması gerektiği kanaatindeyim. Bizim ayazımız, soğuğumuz şifadır. Bundan kaynaklı olarak, olarak da sokakta gezdiğinde görürsünüz seksen yaşında, doksan yaşındaki yaşlılarımız delikanlı gibidir. Bu da iklimin katmış olduğu bir değerdir. Yazlarımız gerçekten e, gezilmesi, görülmesi gereken bir yer. Ovalarımız, meralarımız kilim gibidir, rengarenktir. Ayrıca e, dünyanın en güzel sarı çamları ilçemizde bulunmakta. Ciddi bir orman kaynağımız var. İlçemizin ekonomisi tarım hayvancılığa dayanmaktadır. Hiçbir şekilde meralarımız, çayırlarımızın genetiğiyle oynanmamış, organik, dünyada aranıp da bulunamayan hayvansal ürünler ilçemizde bulunmakta. Etimiz, sütümüz, peynirimiz e, dünyada eşi benzeri bulunmayacak kalitededir. Ayrıca kaşar üretiminde e, bölgenin lokomotifi konumundayız. İlçemiz çok ciddi bir genç nüfusa sahip. Bizim ilçemiz Türkiye'de okur yazar oranı en yüksek yerlerden birisi, ilçelerden birisi. altı tane lisemiz bulunmakta. İlçemizde uygulama otelinden kayak merkezine, kapalı spor salonlarımız, Avrupa standartlarındaki e, stadyumumuz, gençlik merkezimiz, hastanemiz, okullarımız, yurtlarımız, yüksekokulumuz gerçekten görülmesi gereken, e, ziyaret edilmesi gereken, gelip yerleşilmesi gereken, ikamet edilmesi gereken bir ilçe.
Belediyenizin faaliyetlerinden bahseder misiniz?
İlçemizde şu anda doğalgazla ısınıyoruz. iki bin on dokuz yılı itibariyle ilçemizi doğalgazla buluşturduk.
E, su arıtma tesisimiz, atık su arıtma tesisimiz, işte hayvan pazarımızı bu yıl hizmete açtık. E, Göle Belediyesi tüketen değil, üreten bir belediye olma yolunda ilerliyor. E, güneş enerjisi santralimiz bitmek üzere. İnşallah bundan sonraki e, süreçte Göle Belediyesi'ne, ilçemize ekonomik katkı sunacak bir e, projemiz bitirmek üzereyiz. E, bir kapalı halk pazarı projemiz var. Onu e, D A P idaresine sunduk. Yine e, ilçemizde tekstilcilerin işte burada gelip iş yapmak istiyorlar. Bununla ilgili olarak da yine aynı ajanstan bir projemiz oldu. Onların sonuçlanmasını bekliyoruz. Bizim daha önce askeri kışla olarak kullanılan bir yer bize tahsis edildi. Orada çok ciddi bir ormanlık alan var. Orada Türkiye'nin en güzel millet bahçesini oraya yapacağız. Kültür merkezimiz inşaatı bitti. İnşallah bu, bu yıl içerisinde kültür merkezimiz de hizmete girecek. Yüksek okullarımızda okuyan, liselerimizde okuyan çocuklarımızın uğrak yerleri olacak. Yine iş adamlarımız e, ilçemize gelmek istiyor, bölgede yatırım yapmak istiyorlar. Onlarla ilgili altyapı çalışmalarımız devam ediyor. Bu yıl itibariyle altmış bin, geçen yılda bir on bin, on bin metrekare, yani yaklaşık yetmiş bin metrekare kilit parke ve asfalt e, yaptık. E, önümüzdeki yıl tekrar bunları devam ettireceğiz. Yine Göle'nin adına yakışır olsun diye kaldırımlarımıza sarıçam ağaçları diktik. Önümüzdeki yıl tekrar bu projemizi devam ettireceğiz. Yine belediyemizin üzerindeki külfeti kaldırmak için e, kademe açtık. Kadememizde araçlarımızın bakımını, onarımını kendimiz yapıyoruz. Ayrıca atıl durumda olan kum ocağımızı faaliyete geçirdik. E, ilçemizde yapmış olduğumuz işlerde kendi ürettiğimiz kumla, çakırla kendi işimizi yapıyoruz. E, şu anda problemli bir e, inşaatımız var. Çatom dediğimiz hamam sauna e, yarım kalmış durumdaydı. Şu anda inşaatını başlattım. Arkadaşlar çalışıyorlar. İnşallah iki bin yirmi bir yılı içerisinde onu da faaliyete geçireceğiz. Ee, diğer taraftan e, parklar, park bahçelerle ilgili önümüzdeki dönem projelerimiz olacak. Ee, hükümet konağı ciddi böyle tarihi bir figür olsun diye ilçemizde çok yok. Ee, ilçemizde çok ciddi taş kaynaklarımız var. Bir taş yapı bina düşünüyoruz. Onu da ki önümüzdeki dönemde inşallah projelendirip ilçemize kazandıracağız. Ee, bu yıla kadar e, belediyenin birimleri İtfaiye, hayvan pazarı, su arıtma tesisimiz kömürle ısıtılıyordu. Hepsini doğal gaza dönüştürdük. Şu anda doğal gazla ısınıyoruz. Sağlıkla ilgili çok ciddi yatırımlar oldu ilçemizde. Hastanemizde yaklaşık sekiz tane şu anda uzman doktorun, yoğun bakımı olan, tomografi cihazı olan, Göle ölçeğinde ihtiyaçları karşılayan bir hastanemiz var. Birçok sorun burada hallediliyor. altı bin nüfuslu bir ilçede bunları yapabiliyorsunuz. Bu da iktidarımızın, devletimizin bölgemize sunmuş olduğu hizmetler göstergesidir. Ee, Sayın Vekilimiz Orhan Atalay çok ciddi katkı sunuyor. Gecesini gündüzüne katar, katarak Ardahan'a neler yapabiliriz e, hesabı içerisinde. Buradan da Sayın Vekilimize, iktidarımıza teşekkür ediyorum. Bölgenin en güçlü ilçelerinden birisiyiz. Hem ekonomik olarak hem genç nüfus olarak. Bu genç nüfusu burada tutma adına çok ciddi projeler yapılması gerektiği kanaatindeyim. Bununla ilgili kafa, kafamızı yoruyoruz. Teknik arkadaşlarımızla, diğer e, devlet kurumlarıyla çalışıyoruz. E, İnşallah Göle'yi Doğu'nun e, incisi durumuna getireceğiz arkadaşlar. Çünkü dünyada bakıyorsunuz kayak merkezi e, kurabilmek için doğal kar üretilirken bizim ilçemizde, bizim dağlarımızdaki kar e, dünyanın en kaliteli karı. E, küçük ölçekli de olsa kayak merkezimiz var. E, bunu önümüzdeki süreçte büyütme, daha da e, güzel bir e, şey hale getirme durumunda olacağız inşallah. E, hedefimiz dediğim gibi Doğu'nun incisi bir göl arkadaşlar. E, sosyal konut adı altında dört yüz tane e, TOKİ projemiz bitmek üzere. İnşallah iki bin yirmi bir yılı içerisinde TOKİ'lerin de temelini atacağız. E, TOKİ ile birlikte ilçemizin sanayi sitesi eksiğimiz var. E, onu da ona ekleyerek hem sanayi sitesi hem de dört yüz kişilik sosyal e, TOKİ konutlarımızın temelini atmış olacağız. İlçemizde, belediyemizde e, beyaz masayı kurduk. Şu anda da e, devam ediyor. Vatandaşımıza da çok ciddi bir memnuniyet var bu konuda. İki tane taziye evi yaptık. E, ikisi de şu anda hizmete hazır durumda. Şehir merkezimizden, tam şehrin göbeğinden iki kilo, iki buçuk kilometre uzunluğunda dere geçmekteydi. Bu dereyi sağından ve solundan aileler kanalizasyonlarını bu dereye tamamı bağlamış durumdaydı. Bu derenin ıslah çalışmasını yaptık. Şu anda içeri, iç, e, deremizden çok temiz, berrak bir su akmakta ve bu kötü görüntüden ilçemizi kurtarmış olduk. E, diğer taraftan arkadaşlar e, bizim Hapan Mevkii, Ardahan Caddesi, Kars Caddesi'nin kaldırımlarını E, andazit taştan kaldırımlarını bitirdik. İlçe mezarlığımız çok kötü durumdaydı. İlçe mezarlığımızın İ A T duvarlarını e, yaptık. İki tane, e, birisi şehir mezarlığımızın önü olmak üzere, diğeri de e, İmam Hatip Uygulama Cami bahçesine iki tane çok güzel tarihi figürler içeren taş e, çeşme yaptık. E, bundan sonra da ilçemizde e, çevre düzenlemesi adına girişine çıkışına e, projeler yapıp e, estetik bir yapıya kavuşturacağız inşallah.
Göle Belediyesi'nin geleneksel olarak düzenlediği Kaşar Festivali'nden bahseder misiniz?
Geleneksel olarak yapmış olduğumuz Kaşar Festivalimiz Göle Yaylası'nda, Sarıçam ormanlık alanımızda e, çok ciddi bir katılımla e, ulusal olarak yapmış olduğumuz bir organizasyon. Bu organizasyonumuza T G R T ailesini e, davet ediyorum. Sizleri aramızda görmekten şeref duyarız. Ayrıca e, ilçemizin e, hayvansal ürünlerinden bahsederken kazetimizi unuttuk. E, lezzeti benzeri olmayan bir e, tat. E, İnşallah e, kazetimizi de e, sizlere tattırmış olacağız.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.